Allure 130 beygir manuel vites. Bu aracımıza da bazı ek özellikler yaptık. Onu da şöyle gösterelim. Kadranımızda üstteki küçük kırmızı yuvarlak tabela okuma, alttaki büyük yuvarlak trafik levhası tanıma. Ayrıyeten şerit takip, dikkat seviyesi, dış sıcaklık. Ana ekranımızda da şu özelliklerimizi aktif ettik. Onu şöyle tek tek anlatayım. Park asistanı, şerit değişim uyarı sistemi. Bu da olduk. Şeritte kalma yardımını da ekledik. Diagnostik menümüz, lastik basınçları, bakıma kalan zaman. Araç parametrelerimizde farlar menüsünde viraj aydınlatmamız, onu da şöyle göstereyim. Direksiyonu sola çevirdiğiniz zaman dikkat edin, ışık yandı. Düzelttiğim zaman gitti. Sağ tarafa da aynı şekilde çevirdiğimiz zaman sis farımız yanıyor. Kilitlerin açılması yalnızca bagaj menüsü. Onu da şöyle gösterelim. Güvenlik menümüzde Active safety brake, tabela okumamız, trafik levhası tanımamız. Şu menümüzde yol bilgisayarı detaylı bir şekilde görebileceğimiz. Şurada 5 adet tema. Normalde 3 tane var bunlarda. 5 adet oluyor. Klima bilgilerinin yukarıdaki menüde görünmesi. Şöyle aşağıdan ayarladığımız zaman artık yukarıda da kaç ayarladığımızı görebileceğiz bu şekilde. Gündüzde yanan arka park lambalarını da yapmış olduk. Aracımız 2023 model Peugeot Rifter Allure 130 beygir kör noktalı.